Merhaba arkadaşlar, sığır jelatini ile jelibon kıvamında soğuk soğuk tüketebileceğiniz harika bir tatlı tarifi ile geldim. Kıvamını görüyorsunuz. Aynı jelibon kıvamında, yapımı da çok kolay. Asla gıda boyası ve renklendirici kullanmıyorum. Öncelikle dört yemek kaşığı sığır jelatinini derin bir kaba alıyoruz. Üzerine iki yüz milim kadar su ekleyip bir kenarda kıvam almasını bekliyoruz. İki farklı meyveden iki renkli tatlı yapacağız. Kivileri eziyoruz. Üzerine şeker ve bir yemek kaşığı nişasta ekleyip pişiriyorum. Çilek ve böğürtlenleri de eziyorum. Yine üzerine şeker, dilerseniz bal da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı nişasta ile pişiriyorum. Bunları soğumaya alıyorum başka yine kaplarda. Sığır jelatininin almış olduğu kıvamı gördünüz. Ilık kıvama geldikten sonra meyveli harçlarımızın içerisine sığır jelatinimizi ekliyoruz. Daha sonra benmari usulü jelatinin erimesi için kaynamış suyun üzerinde karıştırıyoruz. Ve tekrardan soğumaya aldıktan sonra şekil vereceğimiz kalıba alıp dolapta bir gece bekletiyoruz. Ben üzerini çiçeklerle süsledim. Karanfil ve gül ile, gül yaprakları ile süsledim. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ayrıca silikon şekilli kalıplarda da kullanabilirsiniz. Tek porsiyonluk olarak da çok güzel olur. Kalıbı ıslatmayı unutmayın. Aynı zamanda streç film kullanırsanız çıkartması daha kolay olacaktır.